Bir buçuk saat boyunca ben metroda oluyorum ya da işte hatta oluyorum, çekmiyor. O yüzden hani annem, anneanneme kadar aramışlar mesela, ulaşamamışlar.
Mesela bir arkadaşımı arayacağım, arayamıyorum metrodayken. Ancak dışarı çıktıktan sonra arayabiliyorum.
İstasyona geldiğimiz zaman anca çekebiliyordu. Acil durumlarda haberleşme olmuyordu.
Biriyle görüşmem gerektiğinde metroya biniyorum. İşte otuz dakika sonra görüşelim demek zorunda kalıyordum.
İşte tüm bu şikayetlere çözüm olacak metrolarda internet uygulaması bugün itibariyle başladı. Biz de İstanbullularla beraber bu uygulamayı test edeceğiz.
Evet, az önce fark ettik internet çalışıyordu. Konuma gidecektik de nereye gideceğini bilmiyordu arkadaşım.
Evet, o da internet olmadığını söyledi.
Çok güzel gerçekten.
Bana arkadaşım söyledi bu sabah. Ben de şimdi bir deneyeyim dedim. Şu an hatta dedim şok geçirdim yani gerçekten. <laughs> Teşekkürler.
Özellikle internetle işi olanlar için bayağı sıkıntı oluyordu.
Bu uygulama zaten uzun zamandır da istenen bir uygulamaydı ama önünde engeller vardı. Giderilmesi iyi olmuş.
Hatta geçen gün babamla konuşurken sıkıntı yaşadım ama artık çözüldü. Şu an aşırı mutluyum yani.
Ben İstanbul'a bu sene geldim. Nereye gideceğimi daha tam kestiremediğim zamanlarda kaybolmuşluğum oldu. O konuda hani hemen haber alıp çıkmak iyi oluyor.
Şu anda uygulamanın hayata geçtiği ilk nokta olan M iki hattında seyahat ediyoruz. Gelin metroda internetin ilk paylaşımını birlikte yapalım.
on altı milyon için çalışıyoruz.